Geçen bölümde.
Evet arkadaşlar, nerede kalmıştık? Geçen. Ha, matkap koymuştuk. Doğru, evet. İsterseniz bu bölümde kırmızı çöle gidelim. Ve oraya bir ev dikelim. Şimdi kırmızı çöle nasıl varacağız hocam? Keşke bir pusula yapsaydım ya. Değil mi? Şura nereye gidiyordu ya? Oradan geçtim mi ben hiç? Buradan herhalde hiç geçmedim ben.
I'm so hungry.
Hocam araba duyuyorum. Böyle saklanayım lan şuraya bir yere. Aa, biri var orada lan. Saldırayım mı kaçayım mı hocam ya? Aslında bir kere de bir saldırmak istiyorum ya. Gel hocam. Şöyle bir saldıralım. Hocam vurdum valla. Sen bir dur, düzgün yürü. Oğlum adam sinir etme. Neyse. Evi nereye koyalım hocam? Şuraya yapacağım o zaman hocam. Evet. Tamam. Dur önce bir set home yapıyorum. Set home. Şimdi hocam burada yeşil var dediniz bol bol da ben hiç yeşil görmedim daha. Vallahi güneş çarpmaya başladı. Biz şöyle home home 1 yapalım. Teleport cancelled, you receive damage. Yapma lan, ne damage? Lan dur lan, dur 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 dur, bir daha bir daha. 50 saniye bekle diyor. Vay senin. Benim evim neredeydi ya? Şu evime bir gireyim ben ya. Buldum buldum buldum. Nay nay nay. Buldum. Şimdi sorun yok. Neden diyeceksin? Çünkü evimin içinde öleceğim. Merhaba arkadaşlar. Hurtworld'un yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam edelim. Ben şöyle bir yeşil eritmeye başladım. Matkapımız da baya bir toplamış. Ha, şundan istiyorum hocam ben ya. Hı. Hocam biz hatırlarsanız geçen bölümde Kızıl Çöl'e gitmiştik. Bu sefer de bu karlı bölgeye gidelim ya. Karlı bölgeye nasıl gidiyoruz hocam? Bir şey daha öğrendim hocam. Bu serverda warp da varmış. Bak. Warps. Daha yazıyor zaten. Small red and big red. Oraya gidebiliyor. Mesela şöyle warp big red yaptık mıydı? O ikinci container loot pack var ya, oraya varıyoruz. Evet. Yani bir kolaylık aslında.
İşte bura hocam, evet aynen öyle. Hocam şura gelmişken bir loot yapalım mı? Burada bir tane kutu var hocam. Şöyle ben bir yaklaşayım. Bu boya mıydı ya? Herhalde boyaydı, evet. Ha bir de araba yapacağım ya. Araba anahtarı diye bir şey varmış herhalde. Ondan parça mı toplayabiliyorsun, öyle bir şey yapabiliyor musun herhalde ondan. Ama ilk önce karlı bölgeye gidelim. Oraya bir ev yapalım bence. Ondan kere arabaya başlarız. Evet. Evet hocam, şimdi o Kızıl Çöl'e giderken buradan gidiyorduk. Daha şurası Sarı Çöl. Kızıl Çöl'de şu arkada bir yerde miydi herhalde? Evet hocam, şimdi nereye geldim ben? Şurada hocam Sarı Çöl var. Şurada Kırmızı Çöl var. Herhalde şuralarda bir yerlerde de karlı bölge olması lazım. Herhalde. Bilmiyorum. Neyse bakalım ya. Şöyle biraz koşayım ben. Ana! Vallahi buldum. Vay vay. Aa, resmen karlıymış lan. Oo, bu ne lan? Hocam teker yok. Hocam vallahi buldum. Abo. Lan şuraya bir varayım lan. Ayağımı karın üzerine basayım ya. Hocam inşallah üşümeyiz. Şimdi bu karlı bölgede mavi bulunuyormuş. Şöyle şunlar normal taş. Hocam şu da normal taşa benziyor. Şu karşıda var. Ben şöyle olmazsa biraz yürüyeyim. Oo, adam gelmiş buraya ev kurmuş bile. Ben daha şeyde uğraşıyorum. Baştaki biyomda. Karşıda normal. Aa, üşümeye başladım bak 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 bak. Demek ki hakikaten soğukmuş burası. Hocam bu da normal taş. Hocam yol var orada. Yolu buldum. Güzel. Aa, o ne lan? Dur bakayım bir, dur bakayım bir, dur bakayım bir. Bunun kafasına bir atayım. Haydi lan. Oo. Knockout. Aa, beyazından Arctic Belt. Hocam o Arctic Belt şey için lazımdır herhalde ya. Otomatik rifle var ya. Evet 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 evet. Evet. Süper, süper, süper. Tamam tamam. Güzel oldu bu iş. Ay benim gözümün önünde bir tane daha var. Lan nasıl?
Burnumun dibindeydi ya. Neyse. Şimdi hocam bu yol boyunda olur o maviler bence. <sighs> Aha da işte. Yeşil bu ya, yeşil. Aha ne oluyor lan? Hocam o herhalde mavi olsa gerek. İlk defa mavi şey diyeceğim hocam. Vallahi mavi. Haydi lan. Hocam direkt ona da geçeceğim. Hocam bir ev yapmak için ne lazım? Kalker lazım. Bir kehribar lazım değil mi? Evet. Totem için. Hocam burası da herhalde bir loot olması lazım. Şimdi hocam nereden loot yapalım? İlk baştaki konteynerleri bir göze gezdireyim. Açık olan var mı yok mu? Şurada açık var hocam. İçi boş. Hocam o açık ama boş. Buradan devam edelim biz. Ana biri var lan orada. Vay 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 vay. Oğlum elinde tüfek gördüm. Vallahi elinde tüfek var. Buradan bir kaçayım ben. Senin elinde tüfek, benim elimde ok. Yapma ya. Yapma hocam. Daha ev yapmam lazım buraya ya. Bir dur. Yarım saattir koştum. Beni herhalde görmedi ya. Benden de öküzmüş o da. Hocam şöyle arkalara bir yerlere gideyim ben. Ay taş var ama boş ver. Taşı şimdilik bir boş ver. Hocam ne oluyor lan? Bunlar hep şey doluymuş. Mavi doluymuş. Of. Öleceğim şimdi vallahi. Hocam buraya yakın bir yere bir ev yapmam lazım. Hep mavi dolu. Şu dağın arkasına bir yere şu campfire'ımı koyuyorum. Buraya bir koy hocam. Hemen şunu bir yap. Hemen üzerine bas. Böyle bastın mıydı soğuk birden gidiyormuş. Muş da muş. İşte gitmiyor hocam. Aha gidiyor vallahi gidiyor. Oh süper saiyan oldum hocam. Hocam şu arkalardan bir yerlerden geliyordu ses. Amme. Aha işte buldum. Haydi lan. Hah şöyle hocam. Güzel. Ha şuradan hocam bak betonu buldum. Beton sorunu çözdük hocam. Şimdi var ya bir totem kaldı hocam. Yukarılara bir çıkayım, belki bir şeyler vardır. Burada ne var hocam? Bir şey yokmuş. Hocam bir tane şey bulmam lazım. Kehribar. Bir tane kehribar ya. Haydi koçum ya. Vallahi ya şu hayırlı mübarek günde dualar kabul olur vallahi. Bir tane istedim, 6 tane verdi ya. Aa tüh unuttum bak. Bundan da lazım ya. Mecbur şey bulmamız lazım hocam. Olmayacak bu iş.
Şu beyaz taştan var ya. O da burada var mıdır ki ya? Şey de var ama ta baştaki biyomda. Hocam şu ne rengi? Beyaz mı? Kırmızı mı? Aha lan beyaz lan. Ben tam aradım taş. Vallahi tam aradım taş. Daha karşıda bir tane daha var. Yani varmış demek ki. Hocam şuradan bir şey atmam lazım. Şunu atayım. Ay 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 ay, donmaya başladım. Donmaya başladım. Nerede lan? Şunu bir koyayım hemen. Koy şunu hemen bir yak hocam. Ha. Ha hocam tamam. Tamam tamam tamam. Şimdi bir tane totem yapabiliriz. Hocam o mavi olan yer vardı ya. Oraya ben geri bulayım da oraya yapayım evim olmazsa ya. Orada baya bir mavi vardı. Yeterince şeyimiz de var. Betonumuz var. Kapı için şeyimiz var. Tahtamız var. Duvarlar için ve çatılar için yeterince demirimiz de var. Taşımız var. Tamam hocam, bu o zaman süper. Şimdi güzel bir yer seçelim kendimize. Bir ev yapalım. Hocam maviler buldum herhalde. O burada baya bir mavi var. Evet. Buraya bir yere bir ev yapabiliriz. Hocam şu karşıya yapacağım herhalde. Oo. Sasquatch da var lan. Hocam şuraya yapayım olmazsa. Şuraya biraz düz gibi. Eyvallah hocam. Tamam. Şuraya bir de set home mavi. Hah, şöyle. Şimdi hocam ben olmazsa şimdi şöyle bir eve doğru gideyim. Mavi de topladık. Güzel. Yeşil de var. Çık. Kırmızı var hatta.
Oh yeah, that was good.
Hı, evet abi, şimdi var ya şu maviyi bir eritelim. Güzel. Aslında biraz daha mavi toplamamız lazım ya. İstersen biraz mavi toplayayım değil mi? Ben demek ki yaptığımız eve gideyim. Oradan biraz mavi toplayayım. Ondan kere onu da fırınımızın içine koyarız. Eririz hocam. Hı, tamam hocam. Daha karşıda 3 tane görüyorum. Güzel hocam güzel. Şimdi var ya bu mavileri iyi kullanırız biz.
Hocam epey bir mavi topladık. Şu ikisini de alayım. Ondan geri eve doğru gideyim ben. Yanında şey de var ya. Abo. Abi ya baksana bir. Şurada var 1. Şurada var 2. Şurada var 3. Şurada var 4 hocam. Abo doluymuş lan bunlar. Hocam al 5. Etrafım resmen sarıldı. Oğlum bunlar bir sinsilik bir şeyler yapacaklar bunlar bana. Gelmedi. Neyse. Home 1. 16 saniye beklemem lazım. Neyse beklerim hocam. Hem benim ateşte hala yanıyor da. Sasquatch da ateşi izliyor herhalde. <laughs> Tamam hocam şimdi home 1. Eyvallah. Ben şunun kafasına bir tane atacağım. Hı. Evet arkadaşlar. Mavimiz de oldu. Karlı bölgede evimiz de var artık. Artık aşağı yukarı her biyoma bir ev yaptık. Kırmızı çöle yaptık. Buradaki normal biyoma yaptık. Bir de karlı bölge yaptık hocam. Hatta 3'ten fazla da home yapamıyor musun herhalde. Şimdi arkadaşlar baya yavaş yavaş ilerledik oyunda. Şimdi ben bir örteyim ya, kapatayım. Yakacak bu beni. Evet, dediğim gibi oyunda yavaş yavaş ilerliyoruz. Artık şeyimiz de var. Mavimiz de var. Her şeyimiz var artık hocam. İstediğimiz herhalde yapabiliriz. Şimdi dediğim gibi evleri yaptık. Madenlerimizi topladık. Bir dahaki bölümde olmazsa istersen yavaş yavaş bir araba bulalım kendimize. Araba yapalım. Veyahut bir quad, o da olabilir. Fakat onların parçalarını bulmamız lazım. Onun da herhalde araba anahtarı. Bir bakayım ya neyin nesiymiş o araba anahtarı. Machines'te midir ki? Yoksa Tools mu? Dur bakayım şurayı bir gezdireyim. Machine Wrench. O mu hocam? Makine anahtarı herhalde bu. Herhalde bundan arabadan parça sökebiliyoruz. Tamam arkadaşlar, bir dahaki bölümde onu yapalım. Kendimize bir araba yapalım. Ondan geri map'ı iyi bir gezeriz. İyi bir belleriz. Ondan geri yavaş yavaş C4 yaparız. Birkaç ev patlatalım ya bence. Arkadaşlar beğendiyseniz bir like, beğenmediyseniz thumbs down. Eleştirileriniz varsa ve önerileriniz varsa aşağı yazın, kesinlikle okurum. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.